Sık sık sinemaya gider misiniz?
Çok sık değil. Genellikle daha çok çocuk filmlerine gidiyoruz, çocuklar olalı.
Ha, gitmiyorum artık şimdi. Öyle bir zevk almıyorum şimdiki filmlerde.
Zamanım olmuyor üniversiteye gittiğim için. Öyle gitmiyorum sık sık. Ara sıra arkadaşlarla gidersem de ayda yılda bir artık.
Fazla gitmiyorum sinemaya. Şimdi televizyonlar var ya evde. Filmler falan da hep de serialde televizyonlarda bayağı şey diyor. Pek sinemaya <laughs> vakit bulamıyoruz gitmek için.
Zamanım yok. Zaman olmadığı için. Olsa bile internetten bakabiliyorum.
Ben sinemaya okul döneminde gidiyordum. Şimdi gidemiyorum.
Neden gidemiyorsunuz?
Vallahi şimdi zaman bulamıyorum, çalışıyorum. Onun için evde de televizyonlar var. Onun için gerek duyamıyorum.
Yani vakit olunca gidiyoruz. 2 haftada, 3 haftadan bir. Ayda iki kere, bir kere gidiyoruz.
Peki gittiğinizde daha çok Türkçe mi, Almanca mı sinemaları tercih ediyorsunuz?
Valla filmlerin kalitesine göre bazen Türkçe de seyrediyoruz. Bazen yabancı filmlere de gidiyoruz yani. Şimdi bazen çocuklar diyor baba bugün şu film var. Gidelim daha çok güzel falan diyor. Gidiyoruz beraber seyrediyoruz yani.
Yabancı. Almanca. Alman.
Burada doğup büyüdüğümüz için Almanca daha çok hani.
Evet. Ya çoğunlukla Almanca oluyor. Arkadaşlar da Alman <laughs> olduğu için çoğunlukla öyle Alman filmleri oluyor.
Daha çok Türkçe filmlere gidiyoruz. Çünkü desteklemek istiyoruz yani. Sinema. Aslında sinema aslında evde de var. Yani ailenin bir beraber oturmak, bir filme bakmak, beraber gülmek. Ve şimdi ben yani Türk filme gittiğim için hep Türkler oturuyoruz orada bir aile gibi yani. Hepimiz beraber gülüyoruz yani hep bir güzel toplam yani. Bilmiyorum, atmosfer iyi oluyor, güzel oluyor. Hani sinema, iyi insanlar yani toplanıyoruz. Nasıl anlatsam? Sinema ne? <laughs>
Sinema, kültür, eğlence.
Sinema eğitim bir yeridir aslında ama bir eğitim aracı olarak.
Stresten <laughs> uzak bir yerde olmak.
Kafa dinlemek.
Başka, evet. Başka bir şey yani.
Valla sinema İnsanların geçmişini ve daha biraz daha geleceğini insanlara böyle hayat tarzı bakımından aksettiren, hani benim kendi anlayışıma göre veyahut da geçmişteki olan olayları tekrar canlandırıp insanlara, gelecek nesle aktarması gibi olaylar yani.
Ve sinema insanların tabii ki kültürünü geliştiriyor. Sinema iyi bir şeydir yani. Kötü bir şey değil ama biz kendimize zaman ayıramıyoruz. Onun için gidemiyoruz yani. Yoksa sinema iyidir yani.
Sinema yapılan bir tiyatro filmi. İnsanlardan yapılan tiyatro filmi.
Bence sinema kino demek. <laughs> Kino.
Sinema hayatı sinemada görmek demek. Hayatta ne varsa sinemada da var. Bazen de biraz abartıyorlar yani bakırken hayatı görüyorsun.